Psikolojik teste göre alfa mısın beta mısın mı?
Sen kesin betasına.
Beta beta.
1453'lü var chat.
Oğlum milattan önce doğan gördüm harbi. Bu ne ya? Ya bir soru sorduk bir oğlum.
<laughs>
Allah Allah.
Yalancı yalancı yalancı.
Mumya mısın amına koyayım?
Erkek kaç yaşındasın bakalım. 18-20 ama 25-30.
Artık oraya girmiyor Kemal lan. Aga be.
<laughs> Oğlum 25-34 çok büyük aralık ama.
Seç seç. Olsun sen.
25-34.
Ortamda herhangi bir konu açıldığında fikirlerini rahatça söyler misin?
Alo.
Evet, konu hakkında bütün fikirlerimi çat çat söylerim. Vallahi bazen insanlarla tartışmamak için söylemiyorum. Genelde insanları dinleyen taraf oluyorum. Açıkçası çoğu zaman insanlar ne der düşüncesinden dolayı çekiniyorum. Evet, konu hakkındaki vallahi bazı insanlarla tartışmak için söyle.
İki seninki ya.
Ortamda diyor oğlum. Bak
Şey yok mu?
Bence genelde dinliyorsun.
Şey yok mu?
yayında
He.
Ben köşesinin tekiyim.
yayında 2, yayında 2, yayında 2, ortamda 1 net.
Asla bir şey söylemem.
Evet bu
Ortamda
Bence ortamda 3'sün.
doğru.
diyorum, kendi aramızda.
Yayında iki, yayında iki ama ortamda bir, evet bir.
Bak
Direkt
Oğlum ama Kemal
yayında 2.
söylüyor pat pat.
bazen dinliyor, hiç umursamıyor mesela. Hiç
Hayır
Arkadaşlar
umurunda
umursamıyor değil,
O ayrı.
selamünaleyküm
umursuyor oğlum.
O da
Sonra
öncelikle.
alfalık oğlum işte.
Allah'ın selamını verdim.
dinlemesini biliyor. Dinliyor. Ondan sonra
Allah'ın selamını bir alın.
Aleykümselam Ali'cim.
fikirlerini pat pat söylüyor.
Allah'ın selamını alın.
Aleykümselam birader.
Aleykümselam.
Tanımadığım biri varsa da yaparım. O zaman da özgüvenle yaparım.
Evet.
Deli gibi. Oğlum bak dışarıda denk gelmeyelim.
Bir.
<laughs> Ama yayında ayrı. Yayında öyle olmasının sebebi de şu. Çok büyük kitlelere hitap ettiğim için şu anda.
E çizik attı mı Ali?
Yani sözüm çok kişi tarafından benimsenip onlar da öyle davrandığı için. Yoksa benim ilk yayınları hatırlayın, o zaman da şeydim biraz. Pat pat pattım. Çünkü daha az kişi tanıyordu. Daha az bir yönlendirme oluyordu. Hani rahatsız hissetmiyordum. Ama ondan sonra o kendime bir şey duvar koydum, anladın mı? Frenlemem lazım, yanlış yönlendirmeyeyim insanlar diye. Peki en yakın arkadaşının başarısını içten içe kıskandığın
Ali çizik attın mı?
Ne?
oldu mu?
Çizik attın mı kanka?
En yakın arkadaşın başarısını hiç olmadı.
Ya siktir git ne çizi ya.
Ama şey için mesela oldu mu hiç böyle iyi niyetli kıskanma?
Hiç, sıfır.
Ulan helal lan.
Sıfır. Helal değil ki oğlum, kötü bir şey değil ki.
Saçmalık.
Huy oğlum sadece. Saçmalık mı? Hayır, asla öyle bir şey düşünmem. Saçmalık. Hayır, asla öyle bir şey düşünmem.
İmrenmek varmış.
Saçmalık.
Bence saçmalık.
Saçmalık. Karar verirken duyguların ne kadar etkili olur? Bir karar verirken. Ama mesela bu soru çok şey oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Genel olarak düşün.
Konudan konuya çok değişir ki bu.
Genel olarak genel ortalamasını al.
Ortalama o zaman 3 amına.
Şimdi bunu yine ortam olarak düşün. Yani ortamlı olarak düşün.
Yani kendimle ilgili bir şeyse duygularım burada şey olmaz.
Arkadaş çevren olarak.
Etkili olmaz. Biriyle ilgili bir karar veriyorsam çok etkili olur.
Biriyle ilgili. Çünkü alfa mı beta mısın diyor ya. Başkayla ilgili alakalı.
Bence 3'ü seç, bunu geç.
Yani 3 diyebiliriz.
Mesela bence 2.
2 mi diyorsun?
Ama 2 de hiçbir yok
Bence
Ben de az değil mi o duygu
kanka.
öyle.
olayı çünkü.
Bende bu direkt 5 biliyor musun?
Kemal'de mesela Kemal'de işte duygu yok.
<laughs>
Asla. Sıfır.
Ama nereden nereye mesela? Normalde de belki duygusal yaklaşıyor.
Oğlum duygusal çocuklardık.
Ama sen
Konu işse
Biz
1'i
Doğru diyor.
mesela
aşkı masum sandık.
seç amına koyayım.
2 2 2 ya 2.
2 bu arada.
Ama işle ilgili demiyor ki, arkadaş ortamı olarak
2 daha çok.
Tamam sadece niye arkadaş ortamı olarak düşünüyorsun?
düşün bunu.
Genel oğlum, genel düşünmek lazım işte,
Ya alfa mısın şey olarak mısın olarak.
Bir karar verirken demiş.
ortalaması 2'dir.
Ben de aynı sayacaktım. Orada biri şarkı söylemeye başladı.
Her zaman planlı ve programlı bir şekilde hareket edenlerden misin? Yine mesela çok değişik. Planlı ve programlı olmayan bir hayat düşünemiyorum. Bazı konularda planlı programlı. Heh, bazı tamam. Bu bazı.
Son 2 senedir. He.
Evet, bazı şeylerde planlı program, yani planlı programlı olmam gereken şeylerde planlı programlıyım. Ama kendimle ilgili olan şeylerde değil.
Ama gece 5'te kalkıp hadi kahvaltı da diyor yani.
Derim. Şimdi bize burcunu söyler misin? Boğa. Sevdiğin insanlara kızıp üzüldüğünde bunu nasıl belli edersin? Genelde yüzle konuşup sorunu halletmeye çalışırım. Davranışlarla belli etme. Aramıza mesafe. Ona bağırıp çağırırım büyük ihtimalle. Yüz yüze konuşup sorunu halletmeye çalışırım.
Harbiden böyle yapayım.
Direkt yüz yüze konuşurum. Ya da ararım. Son olarak bu hayvanlardan hangisini daha çok seviyorsun? Aslan, kelebek, at, köpek, kedi, tavşan.
Aslan bulsam aslan beslerim.
Sen tavşansın. Yapsana ki. Yapıyorsun sen.
Oğlum Tom'un aynısı lan.
Kemal sen şey bir.
Evet, Tom'a benziyor iyice.
Ondan yapsana.
Ben galiba buradaki hayvanlarda
Sen hangi hayvansın demiyor yani bak. Dikkatli.
hangisini daha çok seviyorsun diyor.
Evet.
Köpke.
Tamam. Ya aslan maslan dersin ben aslan gibiyim diye.
Mesela köpeği, ben köpeği çok çok seviyordum ama kedim olduktan sonra mesela kediyi de çok sevmeye başladım. Bu ikisi eşit bende şu an, hangisini seçeyim?
Kedi köpek bana şey gibi geliyor. Köpek erkek çocuk da kedi kız çocukmuş gibi geliyor. Anladın mı? Hani
Bir şey diyeceğim, bu soru büyük ihtimal
Yok be oğlum. Alfali.
alfalığını etkiliyor biliyor musun? Aslan seçersen direkt alfa çıkacaksın büyük ihtimal.
Ha, o öyle bir şeydir kesin. At seçersen de öyle falan.
Benim kedi.
Tavşan seçersen betasın.
Köpek değil mi ya başa? Sen %100 alfa bir kişiliksin diyor.
Yalan. Bozuk.
Götten ne yapıyorsunuz?
Uy.
Götten yiyoruz.
Ya siktir git bu adam neyin alfası amına koyayım ya.
Eray gördün mü lan? Akıllı olacaksın ha.
Amına Anamın amın amın.
Aman.
Aha.
Amına amına amına.
Akıllı olacaksın bak Eray.
Oğlum öyle labal labal konuşma lan benden göt.
Oğlum bu hala.
Oo oğlum bir şey diyeceğim. Valo tayfa toplanıyor yine.
Ya sen <laughs> kanka hadi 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 Kemal Kemal hadi
Bu hal yarra yedik ya.
Oğlum var ya gece gece Valo's da sarar ha.
hadi.
Ama Kemal and Chilling.
Sarar.
Üf Kemal'in
Oğlum bu ne oldu? Herkes bu işin de bağımlısı da olduk yani. Bu artık %100 kanıtlanmış bir olay. Valo dövmesi falan mı yaptırsak bir yere acaba ya?
Agalar selamun aleyküm.
Ya bu ya şunun gelişine bak kanka
Ya hayır.
Gelişe bak amına koyayım.
Kemal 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 davet attım.
koyacağım bir tane amına.
Destiny 2 girdin mi?
Ne?
Ha,
Destiny 2.
Kanka bu Ali'nin
Destiny giriyorduk ya kanka bugün.
He des.
yeni sıcı esprisi.
Destiny 2'deyiz ya.
Attım götlerini göttüm attım. Hadi kanka girelim çap.
Sikerim he.
Bu pezevenkte her oyun var ki oğlum.
Aga, kanka Discord'da ne oluyor?
Her şey var ki oğlum bunda.
Destiny 2'si de yoktur amına koyayım.
Kanka
Kesin vardır.
Vardır amına koyayım.
vardır, bundan kurtulamıyorsun amına koyayım ya.
Kesin bir oynamıştır yani Mafik.
Evet.
Mafik Destiny 2 oynadın mı?
Vallahi oynamadım.
<laughs>
Biz de tam Destiny 2 giriyorduk var ya amına koyayım.
Mafik veririm lan ağzına göt.
İyi oyunlar kanka. Ne diyeyim?
Sonsuza kadar Valorant. Yo, Valorant'ı bu lige kadar Valorant'ı kasacağız. Ligi kazanacağız. Ondan sonra saldık aga.
Devam et.